Eğitim hayatım boyunca en çok keyif aldığım dönemler ilkokul ve lise yılları oldu. Normalde birçok insan için bu üniversite yıllarına tekabül eder ancak benim için öyle olmadı. Kötü geçti demiyorum, sadece önceki yıllar daha iyiydi ve zamanla bunun nedenini düşünmeye başladım. Bunlardan mesela bir tanesi üniversitenin asla disiplinli gelmemesiydi. Mesela milli eğitime bağlı olduğumuz ilkokul ve lisede okula gidiş geliş saatlerin bellidir ve belirli bir düzene alışırsın. Ancak üniversitede durum böyle değil. Bir yıl salı ve perşembe tatildi mesela. Bir gün gidiyorsun, bir gün gitmiyorsun. Bir gün gidiyorsun, sonra iki gün gitmiyorsun falan. O yüzden hayat belli bir ivmede gitmiyor ve bir nevi form tutamıyorsun. Bir gün dersin saat sabahın köründe, bir gün öğleden sonra. O yüzden belirli bir uyku düzenin de olmuyor vesaire vesaire. Ama bence bundan da daha önemli bir sebep vardı. O da üniforma. İlkokulda üniformayı hiç sevmiyordum. Zira mavi önlük, daha doğrusu genel olarak önlük berbat bir şey. Kolay giyiliyor olmasının dışında hiçbir güzelliği yok. 5 sene mavi önlükten sonra ortaokulda bu sefer de lacivert takım giymek zorunluydu ve bir dönem artık mavi görmek kusturucu bir hal almıştı. Lacivert süveter, lacivert kravat, lacivert ceket. Bir de gömlek giymesi var yarım saat. Ancak liseye geldiğimde sweatshirt giyip gidiyorduk ve gayet rahattı. Ayrıca renkleri de siyah üzerine sarı şerit. Yani zaten ergenliği çoğunlukla metal gruplarının tişörtlerini giyerek geçmiş biri olarak sevdiğim renklerdi. Sonra üniversiteye geçince ilk yüze çarpılan gerçek üniformanın ne büyük bir kolaylık olduğuydu. Sabah kalkıyorsun ve giyiniyorsun. Asla bunu 2 gün önce giymiş miydim veya giyersem millet arkamdan bu da hep aynı şeyleri giyiyor diye konuşur mu gibi sorunlar yok. Kalkacaksın ve o sarı siyah şeyi giyeceksin. Bitti. Mis gibi rahatlık. Ama yüze çarpılan daha dolaylı bir gerçek daha vardı. Herkes farklı olacağım derken aslında aynılaşıyordu. Yine kimse düşündüğü kadar bireysel değil, aksine grupsaldı. Mesela solcuların yeşile yakın parka, mont ve kaban tarzı şeyler giymesi, daima dağınık saç ve sakalları çok bilinen bir kompozisyondu. Bu kitle dersten arta kalan zamanlarında sağa sola afiş asıp broşür dağıtırdı. Ondan arta kalan zamanlarda da komünist ve sosyalist diye bölünürlerdi. Doğada bölünerek çoğalamayan tek grup solculardır. Yine bir başka sıkıcı kompozisyonda toplum önlerine moda diye neyi koymuşsa giyen marka takıntılı tiki kızlardı. Hayata dair genelde hiçbir fikirleri olmayan bu güruh genelde anne babadan varlıklı şekilde dünyaya gelip carpe diem tarzını benimseyen, ders bitse de Taksim'de içmeye gitsem diyen tayfaydı. Bunların dışında da saçı mavi, pembe gibi egzantrik ve aslında gayet de güzel renklerle boyalı olan ve ya vegan ya feminist, çoğunlukla da her ikisi olan kızlardı. Veganlıklarını mutlaka bahsetmeleri ve çevreye daha sağlıklı bir beslenme tarzı olduğunu dayatma çabalarının yanında bunlar da yine nerede konser, nerede etkinlik biraz onun peşindelerdi. Yine muhafazakar sağcı gruplarımız da vardı. Kalın bıyıkları ve sürekli ceket giymeleriyle ünlülerdi. Herhalde daha o dönemlerden muhafazakar oldukları için devlette işlerinin hazır olduğunu biliyorlardı ve sanki ona hazırlık için sürekli ceket giyiyorlardı.
Ve sürekli eleştirdikleri bu tiki kızlarla pembe saçlı kızların peşinden koşarlardı vesaire vesaire. Şimdi tüm bunlar genelleme olduğu için birçok insanı kızdırıyor ancak kızmaya devam edebilirsiniz. Çünkü insanlar zannettiğiniz kadar karmaşık varlıklar değiller. 1000 tane erkeği veya 1000 tane kadını bir dükkana sokun, mutlaka 8-10 stilden fazla stil çıkmayacaktır. Zaten insan kendini bir yere ait hissetmeye ihtiyaç duyduğu için belirli klişelere düşmesi normal. Peki bu benim canımı neden sıkıyordu? Neden üniversite hayatını sevmememin sebeplerinden biriydi? Çünkü yeni biriyle tanışma fırsatın neredeyse hiç olmuyordu da ondan. Zaten kılık kıyafetine baktığında bu solcu mudur, sağcı mıdır, liberal midir, vegan mıdır, kürtaj karşıtı mıdır, kürtaj yanlısı mıdır? Her şey gayet belliydi. Sırf dış görünüşünden bir insanı %70 oranında çözüyordunuz. Ondan sonra da belirli beklediğiniz kelimeler oluyordu. Baktın acaba solcu mu lan bu diye şüpheye düştüğün biri oldu. Bir muhabbet edeyim bakayım diyordun. Eşitlik falan derse solcudur o zaman diyordun ve genelde de öyle çıkıyordu zaten. Ancak üniformalı dönemlerde bu söz konusu değildi. Mesela ilkokulda birinin geldiği aileyi sadece boya setinden anlayabiliyordun. İlkokulda her şey çok minimal olduğu için, herkeste aynı üniforma, aynı kitap, aynı defter olduğu için boya setine baktığınızda verilen para her şeyi ortaya döküyordu. Baktın senin elinde 12'li boya kalemi varken bir başkasında 36'lı set var ve senin boya kalemlerin dandik bir karton kutunun içindeyken onunki James Bond çantası gibi bir çantanın içinden çıkıyor ve her kalemin gayet müstakil, kendi şahsı için tahsis edilmiş bir bireysel alanı var. Kullandıktan sonra o lastik tutturgacın içine sokuyorsun. Ha diyorsun, işte sınıf ayrımı bu. Lisede de yegane ayrım ayakkabılar üzerinden yapılırdı. Sabah akşam herkes bilmem kim şunu giymiş, bilmem kim bunu giymiş diye konuşurdu. Ancak yine de lisede çok basit bir hayatımız ve çok basit kaygılarımız olduğu için çoğumuz bir ideolojiyle kirlenmiş değildik. Yani kimse sosyalizm, liberalizm veya Keynesyen ekonomi gibi kavramları bilmiyordu. O yüzden biriyle tanıştığında gerçekten çoğunlukla hiçbir veri olmuyordu elinde. O yüzden de yeni biriyle tanışmak çok farklı bir hissiyattı. Ve bu hissiyatı bunun dışında hiçbir dönemde alamadım. Ve insanların yaşları ilerledikçe yeni biriyle tanışma heveslerinin düşmesini de yine buna bağlıyorum. Çünkü herkes ve her şey çok belli. Bahsettiğim grupların dışına çıkan, çok kimliksiz giyinen ve ne olduğu ilk başta belli olmayan çok az kişi vardı ve düşününce görüyorum ki genelde arkadaşlarımı da bu kişiler arasından seçmişim. Çünkü ben de öyleydim. Mesela saç ve sakalımın dağınık olduğu dönemlerde herkes solcu sanıyordu. Yaş ilerleyip de saç tellerim beni terk ettikten sonra da saçsız ve sakallı biri oldum. O zaman da herkes beni iktidar yanlısı sandı ama hiçbiri değildim. İlk görüşte çözemediğim insanlar o yüzden hep bir farklı geliyor. Çünkü bu tarz insanlar ister istemez merak duygumu kaşıyorlar. Daha gelişmiş ve daha kompleks geliyorlar göze. Geride kalanlar ise çok karikatürize duruyor. Kulağa belki tuhaf gelecek ama üniversite mezunlarına sorsak, hatta ikinci sınıfı bitirmiş öğrencilere bile sorsak ve desek ki mesela Japonya'da olduğu gibi burada da üniversitelere üniforma zorunluluğu gelsin mi? Ben birçok kişinin evet diyeceğini düşünüyorum. Hatta daha da ileri gitmek gerekirse YouTube'da dating videoları yapanlar yakında böyle bir format yapacaklar. Kişiler birbirleriyle makyajsız ve üniformalı halleriyle tanışacak Ve gerçekten tanışacak. Böyle bir formatın kısa süreliğine çok tutacağını düşünüyorum ve tuttuktan sonra da derhal olması gerektiği gibi programı yapanlara dava açacağım. Çünkü benim fikrim. Ve her zaman olduğu gibi bu format tuttuktan sonra bazı muhafazakar kanallar hemen bu içeriği çalacaklar. Post 42 Soğuk Savaş programını yaptıktan sonra şakirtsel yapılanmalardan bir tanesi içeriği içindeki esprilere varana kadar çalmıştı. Aynı şekilde bu formatın da İslami versiyonunu yapacaklar. Diyelim ki programda herkes kırmızı bir üniforma giyiyor. Bunlar da ihram giyerek date'e çıkacaklar. Efendim ihram herkesi eşitler o yüzden falan diye satmaya çalışacaklar ve 3 bölüm sonra yapmayı bırakacaklar. Her şey bir yana birebir kelime anlamı tek tip olan üniformanın insanlara bu kadar değer katabileceğini hiç düşünmezdim. Aynı zamanda denilebilir ki üniforma yok, üniformalar var. Kurallar ve kurumlar bir üniforma dayatmayınca insanlar düşündükleri kadar da sivil giyinmiyorlar. Sadece daha farklı üniformalar seçiyorlar. Hepsi bu.